Kaldırım kenarına
Biz bugün özellikle hemşirelik öğrencilerimizle birlikte ilçemizde çevre temizliğine katkıda bulunmak için buradayız. Özellikle halkın bu anlamda eğitilmesi, bilinçlendirilmesi konusunda duyarlılık oluşturmak için geldik. Şu an bir saattir burada parkın temizliğini yapıyoruz. Öğrencilerimiz de bunun şu an keyfini yaşıyorlar aslında. Hep birlikte bu çalışmaya dahil olmanın keyfini yaşıyoruz. Öğrencilerim de bu anlamda katkı verebilirler. Özellikle çevre temizliğinin halk sağlığı üzerindeki etkileri anlamında. Çünkü sağlığın korunması, geliştirilmesi, hastalıkların etkenlerinin ortadan kaldırılması ve yayılımlarının engellenmesi anlamında çevre temizliği çok önemli.
Çöplerinizi koyun şuraya.
Bizim buraya gelmemizin amacı çevreyi temizlememiz, hastalık yapan etkenlerin ortadan kaldırılması, hastalıkların en aza indirgenmesi ve buraya yani gelmemizin amacı buydu. Buradan herkese yani mesaj vermek istiyorum. Burayı temiz tutsunlar, sağlıklı ve temiz bir çevre içerisinde yaşayalım.
Şimdi çevrenin korunması, geliştirilmesi ve iyileştirilmesi konusunda gösterilen çabaların amacı hastalıkların ortadan kaldırılması, çevrenin daha temiz ve daha güzel bir şekilde görünmesidir. Bunu sağlayacak olan insandır. Çevreyi kirleten insandır, temizlemek zorunda olan yine insandır. Çünkü çevrenin kirli olması insana zarar verir. Anayasamızın 56. maddesinde görüldüğü gibi herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Aynı zamanda çevreyi düzenli tutmak, düzgün bir şekilde tutmak vatandaşın ödevi ve görevidir.
Bizler öğrencilerimizle birlikte burada bireysel anlamda farkındalık kazandırmak için geldik. Gerçekten öğrencilerimizle özveriyle hep beraber çevremizi temizledik. Ama bu anlamda belediyelere çok büyük görevler düşmektedir. Geldiğimizde belediye çalışanlarımız temizlik yapıyordu. Yalnız halkımızın da bu konuda bilinçlendirilmesi, eğitilmesi gerekmektedir. Girişte gördüğümüz konteyner ve ayrıştırma kutuları var. Bunların daha fazla artırılması gerekir. Devletin ya da işte belediyelerin kamu kurum kuruluşlarına, okullara, hastanelere bu ayrıştırma kutularından daha fazla sayıda koyması gerekir ve halkımızı bu konuda eğitmek birinci amacımız olmalıdır. Belediyeler açısından da söylüyorum.
Tabii ki amacımız burada bu işin bitmesi değil, devamının da diğer okullarla birlikte ya da halkla birlikte sağlanması. Ben özellikle şu konuya dikkat çekmek istiyorum, geri dönüşümle ilgili. Bildiğimiz gibi tam olarak bütün şehirlerde bu çalışmalar sağlıklı bir şekilde yürütülmüyor. Başlayan iller var fakat Özellikle Şanlıurfa ilçesinde bu anlamda şu girişte görüyoruz zaten atık kutusu ama bunların yaygınlaştırılması çok önemli. Şimdi bir halka düşen görev özellikle evden başlar zaten geri dönüşümlerin kaynağından ayrılması. Kağıtların, plastiklerin, cam atıkların hepsinin geri dönüşümün olduğunu bilmemiz ve bunları ayırarak istiflememiz gerekmekte. Bunu yaparsak ne kazanırız tabii ki? Ülkemizin ekonomisine katkıda bulunmuş oluruz. Özellikle doğal kaynakların kullanımını artırmış oluruz ve çöp temizleme faaliyetlerine ayrılan zamanda aza indirgemiş oluruz. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Mesela 1 ton kullanılmış kağıttan 35 insana yetecek kadar oksijeni sağlayan 17 ağacın kesilmemesi demek. Ya da evdeki bitkisel yağlarımız mesela, bunlar özellikle yakıt olarak bu yağlar geri dönüşüme katıldığı zaman yakıt olarak kullanılma şansı var. O yüzden halkın da bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Hocam, orada bir ton çöplük
Abi şunun
Ne?
kabı var, arabaya gelmiyor. Doğal kaynakları korumak için,
enerji tasarrufu için,
Hastalıkları önlemek için,
sağlıklı ve mutlu bir yaşam için.
Şanlıurfa'yı seviyoruz, kirletmiyoruz.